Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine şefkat gösterip Hazreti Mevla'yı zikir etmenin en üstün ve en zevkli şey olduğunu duyurmuştur. Nitekim hadis-i şeriflerinde buyurdular ki, bir mecliste zikreden cemaati mutlaka melekler tavaf edip rahmet getirirler. Onlara huzur ve sükun iner ve Allah onları kendi yanında olan üstün meleklerin ruhları arasında anar. Allah'ı zikirle Kur'an okumaya devam et. Şüphesiz onlar sana yeryüzünde apaçık bir nur ve gökyüzünün ötesinde güzel bir zikirdir. Ebu Hureyre radıyallahu anh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu ifade etti. Bir kimse her gün 100 defa La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala küllü şeyin kadir derse 10 köle azat etmiş kadar sevap kazanır. Ona 100 iyilik sevabı yazılır, 100 günahı bağışlanır. Bu zikir o gün akşama kadar o kimsenin şeytandan korunmasını sağlar. Bu zikri ondan daha fazla tekrarlayan kimse dışında hiç kimse daha faziletli bir iş yapmamış olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle devam etti. Bir kimse günde 100 defa Subhanallahi ve bihamdihi derse, onun günahları deniz köpüğü kadar bile olsa hepsi bağışlanır. Kim ki Allah'ı zikretmenin sevgisine kavuşmuştur, Allah da onu sevgisine mazhar kılmıştır. Mevla'nın kuluna bağışı, ona zikrini ilham etmesidir. Kim La ilahe illallah derse, kalbinden perde kalkar. Her şeyin bir parlatıcısı vardır. Gönlün parlatıcısı da Allah'ı zikirdir. Hak Teâlâ'nın ve elbette Allah'ı zikir en büyüktür dediği o zikirdir. Beni zikredin, ben de size anarak size lütufta bulunayım ifadesiyle onu size vaat etmiştir. Zira onun sizi anması, sizin onu zikretmenizden daha büyük, daha güzel, daha tam ve daha mükemmeldir.
Gerçekte şeytan burnunu insanın yüreğine koyar. Eğer o yürek Mevla'yı zikrediyorsa hemen ters yüz olup kaçar. Eğer o yürek Mevla'yı unutmuşsa onu parça parça çiğneyip yutar. Öyle zikrediniz ki halk görüp de size mecnun desin. Allah'ı zikirden daha üstün bir sadaka olmaz. Altın ve gümüş bağışlamaktan, düşmanlarının boyunlarını vurmaktan ve bütün güzel amellerden size daha yararlı olan, derecenizi en yükseğe çıkaran Allah'ı zikretmektir. Rabbini zikredenle etmeyenin hali diri ile ölü gibidir. Bir kimse Allah'ı zikirden daha fazla kendisini kurtuluşa erdirecek iyi bir amel işleyemez. Bir kimse kucağını paralarla doldurup fakirlere dağıtsa ve bir diğeri de Allah'ı zikirle meşgul olsa, Allah katında o zikreden, o bağı yapandan daha üstündür. Sizden kim bir cennet bahçesine rast gelirse ondan payını alsın. O cennet bahçeleri de zikir meclisleridir. Bir topluluk aynı mecliste oturup Allah'ı zikretmeyip ondan ayrı kalsalar, sevimsiz bir şeyden ayrı kalır gibi o meclis için onlar kıyamet gününde hasret çekerler. Cennet ehli asla hasret çekmez. Ancak Allah'ı zikretmeyip boşa geçirdikleri saatlere yanarlar. Kim sabah namazını cemaatle kılıp, güneş doğana dek Allah'ı zikirle meşgul olup, iki rekat namaz kılarsa, bir hac ve bir umre sevabı kazanmış olur. Sabah namazını kıldıktan sonra güneş doğana dek Allah'ı zikirle meşgul olmam, bana dünyadan ve içindekilerden sevgilidir. İkindiyi kıldıktan sonra güneş batana kadar Allah'ı zikirle meşgul olmam, yine bana dünya ve içindekilerden daha kıymetlidir. Mevla'yı zikreden, düşmanı tarafından öldürülmek üzere peşine düşülen ve tam ele geçecekken sağlam bir kale bulup hemen oraya sığınarak düşmanından kurtulan kişi gibidir ki, O mümin kul kendini şeytandan ancak Allah'ı zikirle korur. Yani kelime-i tevhid, La ilahe illallah, Mevla'nın öyle sağlam kalesidir ki, onu canı gönülden tekrar eden ve gizlice ona devam eden yaratılmışların gafletinden kurtulur ve ilahi dostluk meclisine kavuşur. Allahu Teala Hazretlerinin hususi bazı melekleri vardır ki, yeryüzünde ehli zikri aramak için dolaşırlar. Ne vakit ki Allah'ı zikreden bir cemaat bulurlarsa, birbirlerine nida ederek, "Geliniz, aradığınız buradadır" diyerek orada toplanırlar. Ve o mevkiyi kanatlarıyla semaya kadar çevirirler. Sonra Allahu Teala Hazretleri o ehli zikrin ahval ve akvalini o meleklerden daha ziyade kendisi bildiği halde onlara hitaben, "Kullarım ne söylüyorlar?" Melekler seni tesbih ve tekbir ediyorlar. Sana hamd ediyorlar, seni temcid ediyorlar. Allahu Teala beni hiç görmüşler mi der. Melekler de hayır ya Rabbi, zatına kasem ederiz ki hiç görmemişler derler. Allahu Teala peki beni görselerdi nasıl olurlardı? Eğer seni görselerdi sana daha çok ibadet ederler, seni bütün kudretiyle temcit ederler, seni bütün kuvvetleriyle tesbih ederlerdi derler. Allahu Teala kullarım benden ne istiyorlar? Melekler senden cenneti istiyorlar der. Allahu Teala orayı görmüşler mi? Melekler hayır, yemin ederiz ki hiç görmemişler. Peki görseler de nasıl olurlardı? Eğer görselerdi oraya daha fazla düşkün olurlardı. Orayı daha fazla arzu ederlerdi, oraya daha fazla rağbet ederlerdi derler. Allahu Teala peki nelerden Allah'a sığınıyorlar? Melekler cehennemden derler. Peki onu hiç görmüşler mi? Hayır vallahi hiç görmemişler. Peki ya bir görselerdi nasıl olurlardı? Eğer bir görselerdi ondan daha çok kaçarlar, daha fazla korkarlardı. Bunlardan sonra Allahu Teala buyurur: Sizi şahit tutarım ki ben bu kullarımı mağfiret ettim. İçlerinden bir melek der ki, Ya Rabbi, filan onlardan değildir. O bir iş için onların arasına gelmiştir.
Allah-u Teala buyuruyor ki, madem ki beraber duruyorlar, onlarla beraber oturanlar şekavetten uzak olurlar. Onları da mağfiret ettim buyurur.